Birbirine kırdırma girişiminde bulunmuşlardır. Yüce Allah'ın büyük lütfuyla ve aziz, değerli, cesur, adları deli geçen ama bir o kadar da yürekli kahraman arkadaşlarımızın karşı koyuşuyla hepsi tutuklanmış ve etkisiz hale getirmiştir. Bunların içinde elbette bir kısmı masumdur. Bunların bir kısmı zan altında kalmıştır. Yanlış anlaşılmalarla gözaltına alınmıştır. Lakin yargılama neticesinde oluşturulan bilgi ve belgelerle açığa çıkacaktır. Bugün Zırhlı Tümen'de ben saat 3'ü 8 geçe bütün sevdiklerimin yalvarmasına rağmen ve dahi tek başıma üzerinde gördüğünüz tabancalarımı kuşanarak Nizamiye'den girdiğimde şu başçavuşum, bu başçavuşum ve kahraman silah arkadaşım, tabur komutanı İsmail Subay'ın beni içeri davetleriyle içeri girebildim. Fakat sözde darbeci, albay, asker ismin ne? İsa Sancaklı beni tutuklamaya kalktı. Önüne bak asker!
Konuşma.
Ben sadece silahımı çekip ben binbaşıyım, silahımı teslim edemem. Sen kimsin? Bu benim tümenim. Ben bu tümenin adı işlem disiplin subayım dediğimde silahını teslim et, çık dışarı diye bana bağırdığında ben silahımı çeker çekmez ve havaya çektim, üzerlerine de değil. Şerefsiz, satılmış, Fethullah Gülen denen sünnetsiz köpeğin sözde teğmenleri bana ateş açmak için mevziye girdiklerinde kahraman silah arkadaşım İsmail Subay önlerine geçti. Kazandığım 20 saniyeyle dışarı attım kendimi. Arkamdan 100'e yakın mermi sıkıldı. Bunların büyük kısmı silah arkadaşlarımın tepesinden geçti. Ben içine sığındığım halk olduğu için ve karşıda benim arkadaşlarım olduğu için sadece havaya ateş edebildim. Halk da beni bu köpeklerden zannedip linç etmeye kalktı. Polis ekipleri beni halkın elinden aldı. Durum anlaşıldı. Polisle ortak hareket ederek zırhlı birlikteki süreci yönettik.
Benim başladığım çatışmayla arkadaşlarım bunlara karşılık verince geri çekilip geri kaçtılar. Bunların geri kaçmasıyla dışarı çıkma hazırlığında olan tanklara arıza verdirildi. Şimdi şüphesiz ki yanlış anlamayın. Askerin içerisinde olandan çok daha fazla polisin içerisinde Fethullah Gülen'den emir alan polisler olduğunu hepimiz biliyoruz. Şu saatten sonra canını düşünen soysuz köpektir. Ya devlet paşa ya kuzgun leşe. Kursusun. Ya devlet paşa ya kuzgun leşe. Bakınız, özgürlüğü olmayanın iman olmaz. Fethullah Gülen cennete girecekse ya Rabbim beni cehenneme al. Arkadaşlar dinleyiniz. Polisin içinde bunların delillerini karartmaya çalışan Melih, Yüzbaşı Melih. Polisin içerisinde bunlara yardımcı olmaya çalışan, delillerini karartmaya çalışanlar olacak. Çünkü bizim içimizde bile oldu, doğru mu? Ben bugün her silah arkadaşıma, her amirime şüpheyle baktım. Bugün kelleyi koltuğa koydum. Bugün Korgeneral bana silah doğrulttu, oradaydı. Yanında Onur, diğer arkadaşlar vardı. Dedim ki komutanım, devlet taraftarıysanız emrinizdeyim. Değilse çatışırım. Kamera kayıtlarında var. Giderken dediler ki darbeci albayları vermiyor, gitme. Eğer doğruysa onunla da çatışırım, alır polise teslim ederim. Size niye teslim ettim? Merkez Komutanlığı geldi bunları teslim almak için benden. Niye onlara teslim etmedim? Çünkü tekrar toparlanıp dengeleri değiştirmelerine şüphelendim ve korktum. Bu korkuyla Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Necip Bey'le görüşerek o yüzden dolayı size teslim ediyorum. Bir daha söylüyorum. Bakın içinizde Fethullah Gülencilerin en büyük özelliği sakinlikleridir. En büyük vatanperver gözükme. Onlar çünkü dünyanın en iyi ajanlarından daha iyi yetiştirilmiş insanlardır. Maalesef ben bile zaman zaman onlara, çünkü ben de zaman zaman namaz kılmaya çalışıyorum. Cumalara gitmeye çalışıyorum. Zor geldiği için sürekli yapamıyorum. Ama bugün çıkarken iki rekat tövbe namazı kıldım. Abdestsiz gitmeyin diye.
Çünkü onlar Müslümandan çok ajan gibi yetiştirilmiştir. Beyinleri yıkanmıştır. Onlar inandırılmış ve dahi kandırılmıştır. Arkadaşlar unutmayın. Aklınızı başınıza alın. Bugün benim yaptığım gibi şüphelendiğiniz bütün polisleri korkmadan